Hello my friend, evet arkadaşlar, bugün Five at Nights Freddy serisine başlıyoruz. Önce bir Brawl Stars hesabımı göstermek istedim. Çok merak etmiştiniz. Yani bazıları yazmıştı bana Instagram'dan. Şu 2000 kupaydım ilk öbür çektiğim zamanlar. Şimdi 14.000'e falan yükseldim. Sonra iki tane efsanevi falan çıkardım.
Yay! Woohoo!
Böyle işte böyle bir hesap. Böyle baya böyle skin falan aldım böyle. Tüm 7 seviyelerimin aksesuarı var bu gördüğünüz tüm 7 seviyenin. Şöyle örnek olarak göstereyim işte. Evet arkadaşlar. Yani böyle bir hesap. Böyle bir hesap oldu yani. Jackie'si falan var. Baya böyle 20 rütbe karakterler. Yani yarısı zaten yarısından fazlası 20 rütbe. Bir de öbür hesabım var şimdi benim, biliyorsunuzdur. Nerede o? Bundan çok oynamıyorum. 7 saat önce girmiştim bir bakmak için. Bunda Spike falan çıkarttım. Mr. P, Tara. Hatta o hesaba da bir girsem mi ya? Ya da girmeme gerek yok. Tara'da Sokak Ninjası, Tara falan, Spike'da tüm skinler var. İşte öyle bir hesap. Arkadaşlar şimdi Five at Nights Freddy's'e geçmeye karar verdim. Yani normal. Öbürünü farklı bir zaman oynarım. Evet, bu Freddy's gördüğünüz gibi Night 1 yani. Şimdi sizlerle başlayacağım. Ya birinci bölüm zaten birinci gece çerez ya. Hop, çerez gibi yutuyorsun geçiyor zaten. Tamam. Güzel bir oyun. Ben şunu bir mute call yapmam gerekiyor. Arkadaşlar bu şey mekanikler çok yabancı geliyor ya bu birde. Çok şey yani böyle yabancı böyle. Öbürlerine göre daha farklı. Kapatamadım işi. Şuradan mute call yapalım. Yani böyle kamera falan da böyle daha yavaş geliyor. Yani bir dakika, Foxy. Burada ana bakmamız gereken şey Foxy. Çünkü Foxy bak birinci dur, çok bakmamam gerekiyor kameraya çünkü şey şurada biliyorsunuz, şurada power left yazıyor ya. O azalmasın diye. O Foxy bak böyleyken yani kapalıyken şey olmuyor, sıkıntı yok demektir yani. Sonra bir de bunun ikinci aşaması var. Perdeyi açıyor. Üçüncü aşaması böyle kameraya iyice yaklaşıyor. Dördüncü aşaması da yok oluyor. Ve şuradan psikopat gibi koşarak geliyor. O koşarak geldiğinde de şu kapıyı şöyle kapatmanız gerekiyor. Ben şimdi kapatmayacağım power left'im gitmesin diye. Böyle psikopat ya bu Fox. Böyle pat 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 koşuyor. Manyak. Ay ben boş boşuna niye bakıyorum ya? Daha ilk geceden zaten gelmezler ki. Bakayım şöyle öylesine biraz. Kamera display öyle fıttır fıttır. Hop hop hop. Dur ya, power left'im gidecek. Ben niye bakıyorum? Ya gitse de bir şey olmaz ki. Ha, arkadaşlar bu arada benim internetten gördüğüm bir taktik var. Gece 5'te yapacağım onu, gece 5 olduğunda. Power left'i sadece 30 üstünde bırakmamız gerekiyor onun taktiği yapmak için. Göreceksiniz, o bayağı iyi bir taktik böyle. Her gece de olur o. Saat 5 olunca o can alıcı taktiği yapacağım. Ama tabi biraz bekleyeceğiz.
Buralara videoya koysam mı acaba yani? Neden bu kadar saçma? Videoya koymama gerek yok. Bence videoyu durdurayım şimdi. 5 oldu şimdi. O göstereceğim taktiği yapacağız. Şimdi %31 şarjımız var şu an. Şu kapıları ikisini de kapatacağız. Ve böyle bekleyeceğiz. Saat 6 olmasına kadar bekleyeceğiz. Kameraya falan hiçbir şey yapmayacağız. Sadece böyle bekleyeceğiz. Yani bu arada gerçekten işe yarayan bir taktik. Böyle 5 olduğunda pat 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 kapatacaksın ve bekleyeceksin. Yani ölmekten daha iyi değil mi sizce? Bu arada videoyu kapattığımda bir tane Bonnie gelmişti ama o kadar yani. Bir Foxy kafayı çıkarmıştı. <laughs> Ama gelmedi hiç kimse. Bir tek Bonnie geldi, kapıya dayandı. Onda da kapıyı kapattım zaten. Böyle saat 6 olacak arkadaşlar. Zaten şimdi saat 2'de ciddi ciddi oynamaya yani partlar başlamaya başlayacak. Bu arada ben bu oyuna bayağı bir yabancıyım bu Five at Nights Freddy's 1'e yani buna. Çünkü şöyle <clears throat> bu ilk oynayışlarımdan biri yani. Ben bu taktiği sadece internetten görmüştüm. Olacağını sanıyorum yani. Çünkü adam yaptığında olmuştu. <clears throat> Yani ikinci gecesini hiç oynamadım. Bunu umarım ölmem. Yani acaba nasıl bir şey olacak bilmiyorum yani. Öbür oyunları biliyorum ama bunu hiç bilmiyorum. Yani biliyorum da yani. İyi yani daha önceden hiç oynamadım yani. Ve evet, saat 6 oldu, böyle geçilebiliyor. Yes. Tamam, güzel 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 güzel. Güzel. Tamam, şimdi 2'ye geçelim. Night 2. 12 AM. Tamam. Ay, direkt şey astım. Tam şurada benim sadece bakacağım kişi Foxy. Öbürlerine zaten arada bir bakarım da. Şimdi bu şeyi susturacağım. Mute call yapacağım. Açılsın bir hello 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 desin.
Hello? Hello?
Dedi ve kapattım. Hello hello. Tamam. Aa, Bonnie Reis ayaklanmış. Bonnie Reis. Nereye gittin? Burada mı? Burada Bonnie şu an. Tamam, Bonnie Reis zaten hep ilk ayaklananlardan biri. Bakalım. Evet, hala burada. Güzel. Öbürlerinden ayaklanan kimse yok. Aha, Bonnie Reis gitmiş. Bonnie Reis neredesin? Bonnie Reis. Bonnie Reis. Bonnie. Bonnie. Heh, buraya gitmiş. Evet, şimdi devam ediyoruz. En son Bonnie Reis şuradaydı. Bir dakika, nerede? Ha, burada. Tamam, iyicene geliyor Bonnie Reis. Bonnie Bonnie kim seviyor belli.
Ne alaka? Tamam, Bonnie burada. Öbürü aha Chica da gitmiş galiba. Bir dakika dur dur, Chica gitmiş mi? Göremedim. Gitmiş gitmiş galiba, gitmiş. Chica sağdan geliyordu. Onu biliyorum. Chica gitmiş olamazsın ha, gittin mi lan? Gitmiş yani. Ben hiç işte bilmediğim için yani oyunu biliyorum kendisini ama böyle kim nereden geliyor? Chica sağdan geliyordu galiba. Yani yorumlara siz de yazın. <laughs> Yardım edin bana. Oha, Bonnie buraya kadar nasıl ışınlandı? Aha buradaki kim o zaman? Bonnie buradaysa. Peki buradaki kim? Buradaki kim? De buradaki Foxy bunu biliyor musun? Bu kim? Bu Chica o zaman. Bu da Bonnie. Birazdan gelecek manyak psikopat. Tamam gel hadi gel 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 de git. Gel de git. Benim Foxy'ye bakmam gerekiyor. Bir de şu Chica artık Chica'dır herhalde. Bonnie bak bak tip tip bak tip tip kameraya bak, tipe bak. Çok yakışıklısın canım. Hadi gel artık. Dayan şuraya, dayan. Tövbe. Gelmiyor ki. Aa, bir ses geldi. Hala fıttıt diye bir ses geldi. Ben şuraya da bakayım da şimdi hemen. Geleceksin mi? Geleceksin mi? Gel artık bence. Bence gelmen lazım artık, yeter. Hadi gel. Ah. Bir ses geldi. Ayak sesi gibi bir şey geldi. Geldi galiba. Geldi galiba. Evet geldi. Geldi şu anda. Geldi. Hadi gel artık gel. Dedim ya ayak sesi gibi bir şey geldi diye. Bu oyunlarda ses kasmanız önemli arkadaşlar. Yani. Hadi gel. Nereye gitti bu manyak psikopat? Buraya gitmiş. <laughs> Anam. Allah. Buraya gelmiş, tamam. Güzel. Tamam şimdi. Foxy Reis burada. Kendi kafasında da takılıyor. Chica Reis burada mısın? Burada mısın? Burada mısın? Tamam, Chica burada. Chica buraya gelmiş. Hepsi psikopat bunların yani. Psikopatin gel. Tamam. Sen hala burada mısın? Gitmişsin. Nereye gitmişsin peki işte? Sıkıntı orada. Bir dakika dur, bu sen misin? <laughs> Bu sen misin? Tamam, Chica buraya gitmiş manyak. Freddy bize dönmüş. Chica burada. Bonnie kayıp. Bonnie. Bonnie neredesin? Kız Bonnie neredesin? Bonnie nerede lan hakikaten? Ben şaka olsun diye demiştim. Ha, buraya gelmiş ya. Manyak, psikopat, psikopat manyak. Aa gitmiş. Tam burada değil. Neredesin? Buraya mı gittin? Buraya gitmiş. Tam Chica burada. Foxy burada. Freddy burada. Freddy burada. Herkes kendi halinde takılıyor. Tam burada. Anam.
Bonnie Reis sürekli yer değiştiriyor. Chica da yok. Bekle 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 bekle. Chica buraya mı geldin? Benim bu Chica'ya çok sorunum var ya. Tamam, Chica buraya gelmiş. Tamam. Bonnie burada mısın? Bu kim? Foxy kafayı çıkarmamış. Güzel. Anam. Tamam, Freddy en azından daha ayaklanmamış. Bir de Freddy ile uğraşamazdım ha. Ama saat 3 şu anda. Güzel, her şey kontrolüm altında gibi diyebiliriz. Tamam, Bonnie burada. Chica nerede? Chica. Chica. Tamam, Foxy burada. Freddy burada. Bonnie burada. Chica yok. Where are you Chica? Oh yeah. Anam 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 anam, sakin. Kameraları bozuyor birisi. Kim kamerayı bozuyor? Tamam, Freddy burada. Bonnie burada. Dur, Chica buraya mı geldin? Yok. Tamam, Foxy. Foxy hala orada. Foxy niye hala ayaklanmadı şu ana kadar? Ne bileyim, ayaklanması gerekmiyor mu sence? Tamam, Bonnie burada. Chica yok. Chica. Buraya mı geldi? Yok. Şurada durayım da. Ne varsa soldan çık. Aha. Anam çık. Aa, ışık açılmıyor. Işık niye açılmıyor? Tövbe yarabbim tövbe. Işık açılmıyor lan. Tövbe ya. Işık niye açılmıyor? Allah. Alo diye çıkıyorsun yani. Çıkması kolay tabi. Hani ben de diyorum niye ışık açılmıyor? Bu Game over. Ne game over? Ben sensin game over. Hayır yani ikinci gecede öldük ya. Hayır ben dedim ya oyunun mekaniklerini bilmiyorum diye. Haklıyım şimdi, gördünüz mü? Neyse arkadaşlar bugün de... Dur neyse şimdi kamerayı açayım, öyle kapanış yaparım. Arkadaşlar bir dakika. Şimdi video kaç dakika olmuştur tahminen? Bir kere daha girsek mi acaba? Girelim mi? Bence hiç olmadı yani bu. Ya o kadar gittik, ikinci gecede öldüm yani. Hayır ya, bilmiyorum dedim ama ben şimdi. Bir dakika. Oha. Kamera uçtu. Kamera uçtu, çaktırmayın, çaktırmayın. Çaktırmayın, kamera çaktı, çaktı, çaktırma, çaktırma. Şimdi bence bir kere daha oynayalım. Aynen, gel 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 gel. Kapa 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 kapa. Yo 2. Gece 2. Tamam. Bak bu sefer 3'e kadar geleceğim. 3'e gelmeden bu iş yok. Son. Tamam güzel. Şimdi bakalım. Evet, bunlar burada takılıyor. Tamam, Foxy burada. Bunlar burada. Tamam, şimdilik buraya bakacağım. Foxy daha zaten ayaklanmadı. Saat 3-4'e kadar ayaklanmadı. Anam, birisi ayaklandı. Kesin birisi ayaklandı. Çünkü kameranın şeyi bozuldu. Evet, Bonnie zaten yani psikopatın önünde gideni, sürekli ayaklanıp duruyor. Aa, buraya kadar ışınlanmış olamazsın herhalde. Şu Bonnie mi ya? Şurada bir şey gözüküyor ya. Bonnie herhalde o.
Bonnie misin sen? Bonnie misin, Noni misin? Bir şey söyle. Bu Foxy zaten. Hah, Bonnie buraya gelmiş. Psikopat Bonnie ya. Psikopat, yemin ederim psikopat. Bunların hepsi psikopat. Bonnie en psikopatı. Gerçi bu da psikopat gibi şu an ta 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 diye koşuyor da. Bu da psikopat gerçi. Ay, <laughs> hepsi psikopat. O yeah, bak. Bak şu Bonnie'nin bakışları beni hasta ediyor yani. Düşüyorum Bonnie'ye ya. Aha, Bonnie gitti. Bonnie, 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 Bonnie burada mısın? Hop, kapatırız. Tamam. Lan Foxy mi? <coughs> Foxy'ye gülerken ölüyordum. Yani gerçek anlamda ölüyordum gerçek hayatta. Foxy dama dama dam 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 diye mırıldanıyor lan. Hop hop hop. Foxy niye mırıldanıyorsun manyak? Psikopat diyorum ya, psikopat işte, kafayı sıyırmış. Dama dama dam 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 dama dam dam dam. Biliyordum gerçi videolarından internette izlediğimde mırıldandığımda. Hala burada. Ya gerçi ben şuradan görüyorum da. Ben yine de açasım geliyor kapıyı. Benim zevkim bu. Dama dama dam biraz daha mırıldansana. Dinliyorum ne güzel. Gitmiş. Hop bakalım. Şimdi Foxy'ciğimiz nerede? Aha. Dibi dibi dum dum. <laughs> Manyak ya. Ah, tamam, Foxy burada. Ay Fox demişim. Bonnie burada. Bak bu Five at Nights Freddy's'in yani birinci oyunun mantığı bu. Ses kasmıyor. Yani ses azıcık kasacaksın. Yani tüm oyunlarında ses kasıyorsun da tabii. Bu en az gerektireni gibi bir şey. Zaten çünkü olayın hepsi ses kasma değil yani. Tüm olayın hepsi bu kameralara bakmanda. Yani her şeyi kamerandan kontrol ediyorsun. Oyunun yarısından yani %75'i kamerada geçiyor. Hı. Tamam. Şu an birisi ayaklandı mı şunlardan biri? Tamam, bunlar güzel. Bir tek Bonnie Reis var. Tamam, Bonnie neredesin? Buraya bakış atmaya mı geldin? Tamam, burada galiba Bonnie şimdi, aynen. Tamam. Şimdi bir tek sola bakıyorum ki çünkü Chica bir tek sağdan geliyor. Freddy Allah ne verdiyse istediği yerden geliyor zaten. Foxy de solda. Şu an Bonnie olduğu için full sol taraftayım. Bonnie nerede? Bonnie, aha Bonnie burada. Abi çok yakışıklı bir şeysin sen ya. Bak, o nasıl bakış? Bak yapma yapma yapma. Allah gitti Bonnie. Dur, nereye geldi? Burada mısın? Bonnie'ciğim neredesin? Bonnie neredesin? Puh. Allah belanı, bir şey çıktı, bir şey çıktı. Burada mısın? Değilsin. Neredesin? Manyak Bonnie. Psikopat, psikopat. Psikopat. Buraya mı gel? Heh, buraya gelmiş.
Bu tam bunlar burada. Psikopat Bonnie burada. Foxy burada kendi kafasına dam adam adam dam dam dam. Tamam, güzel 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 güzel. Bonnie. Oğlum Freddy'nin burnuna dokununca ses mes çıkıyor diyordunuz. O bu oyunda değildi galiba. Aha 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 Bonnie. Bonnie! Yürü git. Manyak. Manyak ya manyak. Psikopat psikopat diyorum ya ben. Tamam. Oha ne çabuk gittin lan. Bu sefer çok çabuk gitti Bonnie. Bonnie Bonnie Bon Bon Bon. Ben Foxy'ye çekmeye başladım artık. Dama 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 dama. Güzel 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 güzel. Ana daha ikinci geceden power left'imiz 46'ya düşmüş ya la. Neyse bir şey olmaz. Can alıcı taktiği yapamayacağım ama kamera oyunun olayı kamera yani. Şimdi ben ne yapacağım? Full kameraya bakmam gerekiyor yani. Oyun kamerası yani bence power left çok saçma. Hayır yani oyuna bir güzellik katmış da yani. Ne bileyim yani şimdi oyunun olayı kamera. Kameraya sınırlı bir şekilde bakabiliyoruz. Çok zekice tam. Kabul edelim, çok zekice. Hop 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 buraya gelmiş. Manyak ya manyak. Psikopat psikopat psikopat. Hop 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 yanlış kalktım. Dama dama dam dam dam. Dam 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 dam. Tamam, şu an Bonnie burada, tam öbürleri burada. Zaten Foxy burada. Tamam güzel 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 güzel. Tamam. Üçüncü geceye geçtiğimizde videoyu kapatacağım. Video is finishing. Müthiş İngilizcemi konuşturdum. Bonnie burada. Chica, aha Chica gitmiş. Chica tu. Chica tu. Chica tu. Tamam Chica burada. Bonnie burada. Foxy kendi kafasında. Aferin. Chica da gelince her şey zaten Chica her şeyi mahvetmeyi başaran bir şey ya. Şuna bak. Gece 5 ay <clears throat> saat 5'te 30'a kadar şey yapalım demiştim. Saat 3'te 30 anca şu an. Dama dama dam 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 dam. Bir de var ya Foxy kafayı çıkarırsa tam olur yani şimdi. Dadından yenmez yani. Öyle değil mi? Neredesin? Ayak sesi geliyor. O da değiştirdiler veletler. Hop. Bu ne, bu kim? Göremiyoruz ki de. Tam güzel, bir dakika değil, güzel değil. Güzel değil, her şey güzel diyorum da. Tam Chica, ha Chica burada. Freddy bize bakıyor. Yer. Ne bakıyorsun psikopat? Anam. Gidiyor. Nereye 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 gittim sanıyorum. Burada benim muhteşem havalı gözlerim var yani. Sen benim gözlerimden kaçabileceğini mi sanıyorsun ha? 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 Allah galiba kaçtı ha. Hiç çaktırmayın, kaçtı galiba. <laughs> Hop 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 kapa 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 kapa. Seri bak seri bak seri bak. Anam oğlum bir yere yıkıyor lan biri. Öyle yıka yıka geçiyor. Anam anam kamera aman. Ha, ha. Burada mı lan? Oğlum nerede? Çok sıkıntı. Bir dakika dur, Chica'yı kontrol etmedim. Oh Chica dibime kadar gelmiş aptal. Aptal Chica. Chica çok kötü ya. Heh, Freddy de gitti sandım abi ya.
Bu Pirate Cove zaten manyak. Bu da manyak. İkisi de burada şu an. Yok lan bir dakika. Ha, buradaymış. Hadi saat 4 Allah aşkına ya. Bu nereye gitti? Lan geldin mi yoksa? Ha, yok gelmemiş. Tamam. Hadi rahmetli kesin. Hop kapat. Kapat. Kapatamıyorum. Ya abi ya. Ya gene öldük. Gene öldük. En son kapatamadığımda ölmüştük. Bu ne? Kameraya bakalım, belki işe yarar. Bak ben yokum, kameraya bakıyorum sadece. Affettin mi beni abi? Hop. Puh senin gibi Bonnie'ye. <laughs> Ya gerçi geçerim de şimdi. Çok tecrübesizim. Chica büyük bir ihtimalle sağdan geliyor. Ya şimdi öbür oyunlar olsa çok net, ikinci gece çok kolay da. Yani bu saçma. Bu biri bilmiyorum. Ya biliyorum da. Gerçi bir en kolay değil mi ya? Neyse siz çaktırmayın, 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 çaktırmayın. Arkadaşlar biri ikinci gecede kaldık. Bu nasıl bir rezilliktir ya? Bu nasıl bir rezilliktir ya? Bak 3'te dördüncü gecedeyim. 2'de üçüncü gecedeyim. 4'te birinci gecedeyim. Onda oynamadım çünkü çok. Korkunç ya. Tabii 4'ün videoları gelecek. Beraber cesaret kazanıp ses kasacağız. Sonra öleceğiz. Dın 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 diye bir şey var ya işte onun. Öyle olacağız. Böyle mezarlıkta dans ediyorlar ya. İşte hani umarım beğenmişsinizdir. Bu arada bak çok havalı ve efsane videolar atıyorum. Bu saçım neden böyle benim? Neyse siz çaktırmayın. Tövbe. Evet. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi sakın unutmayın. Bak çok havalı videolar geliyor diyorum ya. Gördünüz, eğlenceli. Dünyanın en eğlenceli kanalı. Kanalımın adı neydi? <laughs> Şaka yaptım. Neyse siz abone olun. Gerisi önemli değil.